thank you kana yaslan sadece dinle Her şeyi boş ver bu şarkı çalsın Bir kere olsun kalbini dinle Kuralları bıraksın, sınıfta kalsın Sensizlik ve de sessizlik Bak duyup da kabul edemediğim bir yankı Unutmak mı salla bu densizlik Seni sever mi olsa kalbin aklı? Vazgeçmek korkakların işidir Saramazsın kanatırsa gönlünü Pişmanlık gelecekteki eşidir Keşkelerle çürütürsün ömrünü Geçmişin sorar ve şimdi nerede Anılar hep yorar adın matem Gölgeler sarar geceler içinde Batmamış bir gün kalır zaten mutlu olursun Kandır kendini Herkes kendi kabuğuna çekilmiş Aynalar hatırlamazsa ismini Bedende gençliğin terk edilmiş Zindan olursa bir dört duvar arası Ellerinle gözleri bağlarsın izleri kapanıp geçmez yarası Çaresizce haykırıp ağlarsın Hepsine lanet bunu görme sakın Çok mu büyüksün beni duyma sakın Gerçeğe sırtı dönüp kaçmak için Seni seven elleri hiç tutma sakın Günü gelince kim taşısın Derdimi gömüp de sana varmışken Kalbim seni sevmeyeni yaşatsın Ben seninle ölmeye razıyken